Sevgili yaylar merhabalar. Bu yayınımızda on yedi yirmi üç Mart haftasını değerlendiriyor olacağız. Önemli günlerden geçiyoruz. Bir tutulmadan henüz çıktık. Sizin için de önemli bir tutulmadaydı. Yeni bir tutulmaya yirmi dokuz Mart'a doğru hızla gidiyoruz. Merkür ve Venüs retrosu içerisindeyiz. Hepimizin üzerinde biraz baskı var, duygular biraz karışık ve sizde de öyleydi. Duygularınız belki de karışıktı, karışık seyretti bir süredir. Ancak bu hafta için haberimiz gayet iyi. Sizlerin motivasyonu artacak, sizlere iyi gelecek, kendinizi keyifli hissedeceğiniz, belki de daha önceden size zaten keyif veren alanlara yöneleceğiniz bir haftadır. Spor yapacaksınız, belki koşacaksınız, yürüyüşlerinizi arttıracaksınız. Aynı zamanda nefes egzersizleri, yoga gibi çalışmalar yapabilirsiniz. Evet, bu haftanın özelinde siz kendinizi gayet iyi hissedeceğiniz bir süreci deneyimleyeceksiniz. Ve sevgili yaylar, şimdi biraz da biz bu hafta ailenizle ilişkilerinize, aile konularına bakmak istiyoruz. Şimdi aile içerisinde yeni kararlar alabileceğinizi görüyoruz. Aynı zamanda taşınma, tadilat, alım satım, geleceğe yönelik planlamalar içerisinde de olabileceksiniz. Aile içinde sorumluluklarınızda da artışlar olacaktır. Dolayısıyla ailevi konularda yükünüzün biraz artacağını söyleyebileceğimiz bir haftadır. İşinizle ilgili yeni değerlendirmeler yapıyorsunuz. Aslında yeni değerlendirmeler derken ilerleyen süreçlere dair, zaten projeniz, planınızda olan süreçlere dair değerlendirmeler dönemindesiniz. Kazançlarınızı arttırma, hedeflerinizle ilgili beklentiler konularında düşünüyorsunuz. Belki hedeflerinizle ilgili beklentilerin tam da karşılanmadığı bir dönemden geçiyorsunuz. Bununla ilgili de zihniniz oldukça meşgul olabilir. Ancak e, süreç sizin için devam ediyor. E, uzunca bir dönemdir bu. Bütün eksiklerinizi, yanlışlarınızı fark edeceğiniz ve bunlar üzerinde düzeltmelerinizi yapabileceğiniz bir dönemdesiniz. Finansal konularda yeni ve riskli bir yatırıma bu hafta yönelmeyin. Hiç uygun bir dönem değil. Özellikle bu hafta hiç hiç uygun değil. E, ilişkilerinize de bakacak olursak eşinizle, partnerinizle gelecek planlarınızı yeniden şekillendirmek isteyebileceksiniz. Ancak iletişimin hassas olacağı bir haftadasınız. Gelecek planlarınızı şekillendirirken tabii ki konuşmak durumundasınız, tartışmak durumundasınız. E, bu anlamda lütfen iletişime dikkat ediniz. Aranızda geçmişten gelen sorunlar, kırgınlıklar da bu hafta tekrar görünür olabilir. Sağduyulu yaklaşım diyeceğiz. Haftanız iyiliklerle gelsin. Sevgilerimizle tekrar görüşmek üzere.